Evet, herkese merhaba. Paris'teyim. Ee, Paris'ten trenle Amsterdam'a gidiyoruz. Sabah saat sabah beş on civarı. Ee, şu an gara doğru gidiyorum. Daha doğrusu metroya gidiyorum. Metroyla da gara doğru gideceğim. Şöyle kendimi de çekeyim. Sokaklar boş. Evet. Şimdi metroya doğru gidiyorum.
Bu arada Paris metrosu sabah beş otuz itibariyle açılıyor. Yani ilk tren kalktığı ilk duraktan beş otuzda hareket ediyor. Google Map'te e, gideceğiniz yere göre trenle, metro ile gitmeyi seçerseniz istediğiniz durakta, gideceğiniz durakta saat kaçta treninizi, metronun geleceğini görebiliyorsunuz ayrıca. Paris Amsterdam trenleri Paris'in kuzey garından kalkmaktadır. Ya Fransızca ismi Gare du Nord'dur. Paris'in merkezinde yer almaktadır. Metronun çalıştığı saatler içinde metroyla e, çok kolay bir şekilde aktarmalar yaparak e, bu gara ulaşabilirsiniz. Haritada da gördüğünüz gibi e, Paris'in merkezinde, hatta yürüyerek bile, e, eğer çantanız ağır değilse yürüyerek bile ulaşabilirsiniz.
Metro ile direkt garın içinden e, çıkış yapı direkt garın içine çıkış yapabiliyorsunuz. E, garın içine girdiğiniz zaman ekranlardan e, treninizin yanaşacağı perona bakmanız gerekir ve bu peronda sıraya girmeniz e, gerekiyor. Herhangi bir güvenlik geçişi yok. Yani burada beklemenize gerek olmuyor. Vakit kaybetmiyorsunuz yani. Peki Paris-Amsterdam tren biletini nasıl alabilirsiniz? Paris'ten Amsterdam'a giden hızlı trenin adı Thalys. E, tren biletini de thalys nokta com'dan e, alabilirsiniz. E, gideceğiniz, e, kalkacak tren garını ve gideceğin, gitmek istediğiniz tren garını seçerek gitmek istediğiniz tarihi, eğer gidiş dönüş bilet almak istiyorsanız dönüş tarihinde seçerek e, biletlerinizi alabiliyorsunuz. Şöyle bir uyarıda bulunayım. Biletinizi ne kadar erken alırsanız o kadar düşük fiyatlı, e, düşük fiyattan bilet alabilirsiniz. Yoksa e, uçaktan daha pahalıya gelir. E, yurt dışında, Avrupa'da özellikle tren seyahati çok tercih edildiği için e, tren biletleri hızlı bir şekilde tükeniyor. Az kalanlarında, yani biletler azaldıkça da file, fiyatlar da yükseliyor. Bu yüzden e, önceden planlayıp biletinizi erkenden almanızı tavsiye ederim. Benim aldığım bilet konfort olan biletti. E, bu paketin içinde e, internet var, Wi-Fi ve e, tek koltuk, yani geniş rahat koltuk ve e, uzun geniş diz aralığı, diz mesafesi e, ile yolculuk edip etme şansınız oluyor. Biraz daha pahalı ama dediğim gibi erkenden e, plan planlamanızı daha önceden yaparsanız bu konfort biletleri de daha uygun fiyatlı e, alma şansınız oluyor. Açıkçası üç buçuk saatlik bir yolculukta tek koltukta, böyle rahat bir koltukta gitmek oldukça e, keyifli oluyor. E, bu yüzden e, bunu e, öneririm. Paris-Amsterdam yolculuğu üç buçuk saat sürüyor. E, tren kesinlikle saatinde kalkıyor. Açıkçası benimki öyle kalktı. Ara, araştırdığıma göre de e, çok büyük bir durum olmadığı takdirde, aksilik olmadığı takdirde e, saatinde kalkıyormuş. E, açıkçası tren Avrupa'da dediğim gibi çok tercih ediliyor. Bunun sebebi garların şehir merkezinde ulaşımı e, kolay e, noktalarda bulunmaları ve uçak gibi e, fazla çok daha fazla vakit harcayarak havalimanına gitme ve havalimanında bekleme durumlarını ortadan kaldırdığı için tren oldukça fazla tercih ediliyor Avrupa'da. E, bu yüzden tren biletlerini ne kadar erken alırsanız o kadar daha uygun fiyata seyahat edersiniz. Biraz önce de bahsettiğim gibi.
Ve üç buçuk saatin sonunda Amsterdam Central Tren İstasyonu'na geldik. Amsterdam Central Tren İstasyonu da şehir Amsterdam'ın şehir merkezinde. Ee, Amsterdam'da gideceğiniz otele veya gitmek istediğiniz başka bir yere e, çok kolay bir şekilde yürüyerek veya metro ile e, ulaşabiliyorsunuz. Amsterdam Central Tren İstasyonu'nun altından da metro bağlantısı e, var ayrıca. Ee, şimdilik bu yolculukla ilgili söyleyeceklerim ve anlatacaklarım bu kadar. Ee, diğer Amsterdam, e, kısa bir Amsterdam videosu yapıcı çekeceğim. Bunu da izlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.